Bir sinema şeridi bu. Aktı yıllar, geçti yıllar. Bir de baktık geçmişe, yoktur gerçek, hepsi hayal. Kimler geldi, kimler geçti, kimi siyah, kimi renkli. Kimler geldi, kimler geçti, kimi yıldız, kimi hiçti. Kimin de karardı perde, kimin de perde aklandı. Dev bir Cahide Sonku, bir muhterem Nur vardı. Beyoğlu sallanırdı yürüyünce Neriman. İnsan duygulanıyor bu şarkıyla zaman zaman. Ayhan Işık ölmedi ki. Belgin Doruk tüm kalplerde. Erol Taş, Hulusi Kentmen, Bahri Öz, Mualla Sürer, Adile Naşit, Beyoğlu. Işıklar, afişler, Sadri Alışık. O alkışlar, o alkışlar şimdi nerede? Bir sinema şeridi bu. Aktı yıllar, geçti yıllar. Bir de baktık geçmişe, yoktur gerçek, hepsi hayal. Sinema bu, zaten hayal.
Çok güzel.
Alanya'nın gündemini haberin merkezinden almak istiyorsanız gözünüz bizde olsun.